Tarihini iyi bileceksin. Şu anda gençlerin okuduğu tarih kitaplarından ben tarihimi öğrenmedim. Öğretemezler de. Birilerinin yazdığı tarihi okumuyorum ben. Ben benim ecdadımın yazdığı tarihi okuyorum. Çünkü ben kim olduğumu biliyorum. Bir atam Çanakkale'de şehittir. Biri Kuturamare'de, biri nerede Allahu Ekber dağlarında donarak şehit olmuştur. E ben dün vatan sağ olsun demişim de bugün mü demeyeceğim ya? Arkadaşım bana sen niye ekonomi soruyorsun? Sorsana bana bu Ege'de neler oluyor? Sorsana bana bu Karadeniz'de neler oluyor? Sen bu mikrofonu bana uzatamazsın. Şimdi boğaz derdine düşme zamanı mı yahu? Boğazımın derdine düşecek kadar gafil miyim ben yahu? Bu zaten bir Türk evladına böyle şeylerin sorulması da iğrenç ya. Bu bana hakarettir yani. Biraz da boğazını kıs. Her şeyin lüksünü yaşamak zorunda değilsin. Biz zaten açlıktan değil tokluktan gebereceğiz zaten. Tokluk gebertecek bizi. Açlık değil. Yani ben ölecek miyim? Ha, biraz pahalanmış. Her dünya öyle. Şimdi ben vatanımdan vaz mı geçeyim? Ben milletimden vaz mı geçeyim? Ben neden vazgeçeyim? Ben Ege'mden mi vazgeçeyim? Ben Karadeniz'den mi vazgeçeyim? Ben zaten bizi zaten vazgeçirttirmişler ki. 780 kilometreye beni sıkıştırmışsın. Şimdi de beni açlıkta mı tehdit ediyorsun? Güneşi buz tutmuş birisini sen zemheri ayazıyla korkutamazsın ki. Benim sen zaten topraklarıma el koymuşsun. Ben oraya da sancağımı dikeceğim, buraya da. Ben kim olduğumu biliyorum çünkü. Benim davam büyük. Benim davam çok büyük. Ya Kaçkar'ın bu tarafı Karadeniz'dir, bu tarafı Rusya'dır. Rusya bizi nereye kadar geldi kuşattı? Erzurum tabyalarına gelmedi mi? Trabzon'a kadar gelmedi mi? Ya sen nasıl tarihini bilmezsin ya? Düşman her tarafta. Şimdi benim Ege'de Yunan karşıma dikilmiş. Benim askerimi tehdit ediyor. Ulan zaten o adalar benim. Almam lazım. Atina'ya da sancağımı dikeceğim. Balkanlara da sancağımı dikeceğim. Benim davam büyük. Ben Kafkaslardan nasıl vazgeçerim? Ben Kırım'dan nasıl vazgeçerim? Ben Musul'dan, Kerkük'ten, Erbil'den, Süleymaniye'den, ben Halep'ten nasıl vazgeçerim? Deccali bir sistemin içerisindeler. Deccaliyeti görmüyorlar. Bu örümcek ağının farkında değiller. Ama bu sistem çökecek. Bu resetleme yapılacak ve kazanan kim ne derse desin dünya iki sistem üzerine gidecek. Biri Çin, biri Türkiye. Artık Türk devri başlıyor evvel Allah'ın izniyle. Çünkü bizim ikinci şahlanışımız var. Bunda Allah'ın vaadi var. Ben Kur'an'ı açıp okuduğum zaman Allah'ın vaadini görüyorum orada. Ben kazanacağım. Çünkü Allah bu Türk milletini bunun için yarattı.